Dostlar merhaba. Bir aydır Dilan Polat'ı, psikolojisini, intihar edeceğini, milyonlarca kara parayı nasıl akladığı konuşuluyor. Arda Turan'ın tek kalemde koyduğu kayıt dışı paranın dört yüz milyon, Fatih Terim fonuna yatırılan paranın bir nokta iki milyar lira olduğu söyleniyor. Cezaevinde binlerce masum insan var. Ağır hastalar, hücrede sandalye üzerinde ölenler, evlatları intihar edenler, onların cenazesine elleri kelepçeli katılan anne babalar var. Askeri okul öğrencileri var. Bu insanların hiç haber değeri olmadı. Çünkü güce râm olan, sureti haktan görünenler kendini gazeteci diye pazarlıyorlar. Ramazan Taşkıran böbrek hastası, ayrıca yüzde doksan üç engeli var. Eşi ve kızları feryat ediyor. Kimin umurunda? Çok üzücü. İletişim kanalı olarak elimizde sadece sosyal medya ve YouTube var. İmkanlarım ölçüsünde röportajlar yapmaya, video çekmeye, sahiplenene az diye hakikate hürmet etmeye çalışıyorum. Kendimce. Bazen her insan gibi içim kararmıyor değil. Kimlere kendi iyilikleri, insanca yaşamaları için laf anlatıyorsun diyorum. NATO kefari, NATO mermari. Rumcadan dilimize girmiştir, işte kafa işte mermer demektir. Uzun lafın kısası Seneca'nın da dediği gibi hangi limana gideceğini bilmeyen insan için uygun esen yel yoktur. Hedefi olmayan birine rüzgar dahi yardım edemez. Dostlar, dilimizin döndüğünce yaşanan hukuksuzluğu haykırmaya, feryat etmeye devam edeceğiz. Başka seçeneğimiz yok. Adalet, demokrasi, hukuk demek zorundayız. Sizden ricam YouTube kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı, beğeni butonuna basmanızı, yorum yazmanızı, röportajların devamı için, bakın bu çok önemli. Avazım çıktığı kadar bağırıyorum. Röportajların devamı için adaleti, demokrasiyi, hukuku bu ülkede tekrar yeşertebilmemiz için Patreon hesabımı ziyaret etmenizi, imkanlarınız ölçüsünde destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Mücadeleye devam, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.